Arkadaşlar herkese selamlar. Cave Currency YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Çok uzun zamandır yatay formatta bir video hazırlamamıştım. Bu yüzden oldukça heyecanlıyım. Başlamadan önce biraz YouTube'sal şeylerden bahsedeceğim. Eğer bizi desteklerseniz kanalımıza abone olur, like butonuna basarsanız oldukça mutlu oluruz. Bu videomuzda Pundi X Labs'tan sizlere bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi ben bir süredir Pundix'in marka elçiliğini yapıyorum. Aynı zamanda teknik analiz yapacağız. Fiyata bakıp olası alım ve satım bölgelerini sizler için göstermeye çalışacağım. Ve tabii ki kripto para piyasasının dinamiklerinden de sizlere biraz bahsedeceğim. Tüm bunlara geçmeden önce en önemli konumuz da tabii ki bu videodaki hiçbir bilgi sizler için bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bizler kendi görüş ve düşüncelerimizi paylaşıyoruz ama sizler de her zaman kendi araştırmalarınızı yapmayı unutmayın. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Öncelikli olarak videomuza başlarken size kripto para piyasasının dinamiklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu hafta oldukça neşeliydik çünkü bildiğiniz gibi spot Ether E T F'leri onaylandı. Aslında sürpriz de bir gelişme oldu. S E C son dakikada onaylamaya karar verdi. Bu da piyasanın aradığı kana biraz da olsun gelmesini sağladı diyebiliriz. Bunun dışında önümüzdeki en büyük engel, engellerden bir tanesi de sanırım Fed'in faiz indirimlerinin ne zaman gideceği konusu. Üçüncü çeyrekten önce herhangi bir faiz indirimi beklenmiyor olsa da bildiğiniz gibi piyasa belirsizliği sevmediği için son günlerde biraz piyasada durgunluk hakimdi. Ve ben bu videoyu çekerken şu anda Bitcoin altmış dokuz bin dolar seviyelerinde hareket ediyor. Peki Pundix'ten biraz bahsedelim. Nedir bu Pundix? Neler yapmaya çalışıyorlar? Pundix ya da Pundix aslında blockchain tabanlı ilk X P O S üreticisi. Bu peki neden bu kadar önemli derseniz bildiğiniz gibi kripto varlıkların gerçek hayata bir yansıması olarak düşünebilirsiniz. Yani aslında kriptonun ortaya çıkışıyla son derece ilişkili bir konu. Türkiye'de ve dünyada, yani yaklaşık otuzdan fazla ülkede Pundix'in X P O S cihazını kullanan birçok şubesi mevcut. Hatta bunlardan birkaçını ben de İstanbul'da ziyaret etmiştim. Peki bu şubelerde ne yapıyoruz derseniz kripto varlıklarınızı buralarda herhangi bir şekilde nakde çevirebiliyorsunuz. Bu oldukça pratik ve kullanışlı bir şey. Tabii bu kadarla kalmıyor. Aynı zamanda P X Kart diye de bir ürün çıkarttılar ve bunu da size göstermek istiyorum. Şöyle tatlış bir kartımız var. Bu kart aynı zamanda bir donanım cüzdanı ve varlıklarınızı transfer etmenizi sağlıyor. Gizli anahtarlar bu kartın içerisinde saklı. Yani kripto varlıklarınızı güvenli bir şekilde saklayabiliyorsunuz. Bu kadarla da kalmadı. Pundix ilk çeyrekte Purse Token'ı çıkarttı. Bu da P X kartın kullanımını teşvik etmek amacıyla yapılmıştı. P X kart kullanıcılarına yüzde beş sadakat ödülleri verildi. Pundix'in geçtiğimiz ay oldukça önemli de bir gelişmesi oldu. Bildiğiniz gibi Bitcoin, Tron gibi ağları desteklerken arkasından Solana da geldi. Evet, o zaman hazırsanız şimdi birazcık grafiği yorumlamaya geçelim. Evet, şu anda Pundix'in grafiğini de açtım arkadaşlar ve size de biraz fiyatta olası alım ve satım bölgelerini göstermek istiyorum.
Şimdi öncelikli olarak grafiğimize günlük mum periyodunda inceliyoruz. Ben Binance'deki e, fiyat grafiğini tercih ettim. Şimdi fiyatımız normal şartlarda aslında günlükte bir yarış bir görüntü bize sunmakta. Ama e, özellikle de burada belirlediğim swing bölgeleri sıfır nokta üç seviyesi ve bir nokta sıfır nokta yedi seviyeleri var. Bu iki seviye arasında swing içerisinde hareket eden bir fiyat var. Ve fiyatı ben biraz daha ileriye aldığımda, yani son e, hareketlere baktığımda bir fiyatın konsolide olduğunu görebiliyoruz çok net bir şekilde. Şimdi burada kritik bir konumuz var. Key level diye belirlediğim sıfır nokta elli dört bizim takip etmemiz gereken çok önemli bir seviye olacak aslında. Bu seviyenin altındaki günlük bir mum kapanışı bizi yeşil bölgeyle belirlediğim destek bölgesine götürebilir. Burası da sıfır nokta otuz dört ile sıfır nokta yirmi dokuz sent arasında bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Ancak fiyatın burada konsolide olduğunu da düşünürsek key zone'u, yani key level'ı belirlediğimiz bölgeyi kendisine destek almak da isteyebilir fiyat ve eğer buradan alacağı ivme bizi hareketimizi bir sonraki protected bölgemize, yani bir sonraki swing bölgemizin tepe noktasına kadar taşıyabilir ve bu seviyede bir nokta sıfır dokuz seviyesi olarak gözüküyor diyebilirim. Tabii ki buradaki unutmamanız gereken, bunların hiçbirisi bir yatırım tavsiyesi olarak algılansın istemiyoruz. Sadece olası bölgeleri sizlere göstermeye çalıştım. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.